Ebru, daldın iyice, nerelerdesin?
Fırat, Narin'in bana olan düşmanlığını anlayamıyorum. Baran'ı sana kaptırmam deyip duruyor. Ben neden ondan Baran'ı alayım ki? Hayır yani sizi tarlada da gördüm. Narin hiç iyi görünmüyordu. Onu bu kadar korkutacak ne olabilir? Gerçekten Fırat. Narin'i bu hale getirecek ne yaptım ben?
Sen bir şey yapmadın. Narin zaten çok hassas ve kırılgandır. Annemleri çok küçük yaşta kaybettikten sonra çok etkilendi. Bir de üstüne Murat'ı kaybetmesi. Yani anlayacağın bütün sevdiklerini kaybetti bir anda. Şimdi Baran da büyüdü, delikanlı oldu. Onunla da sorunlar yaşamaya başladı. İlişkileri eskisi gibi değil. Yani anlayacağın altında bir şey aramana gerek yok. Havalar da soğudu. Gülleri korumak lazım.
Kimden? Soğuktan mı, Narin'den mi?
Soğuktan tabii.
Vallahi bilmiyorum Fırat ama çok büyük masraf olur. Herhalde şu ara yapamam.
Sen kafana takma. Ben düşündüğüm bir şeyleri hallettim.
Teşekkür ederim. Ben kalkayım. Ha Fırat, yarın şu Asım'ın okul işine de bakalım olur mu?
Tamam olur, bakarız.
Gel benimle aslanım. Al bakalım. Aç. Nasıl, beğendin mi? Sık bakalım. Sık ulan sık. Şarjörü boşalt haydi.
Saydın mı? Kaç tane sıktın?
Yok amca, saymadım.
Sayacağım. Ben saydım. 10, 11, 12, 13, 14. Yoksa 13 müydü?
Amca?
Şüphe öldürür Baran'ım. Yaptın mı yapmadın mı? Oldu mu olmadı mı? 13 mü 14 mü?
Amca. Amca.
Hayatta şüphe kadar öldüren bir şey yoktur Baran'ım. Attığın adıma dikkat edeceksin. Yaptıklarına, yapmadıklarına hesabını bileceksin. 13 mü 14 mü? Senin de elinde silah var Baran. Neden şakağıma dayamayın ha?
Çünkü saymadım amca, 13 mü 14 mü?
Sibel'le yattın mı, yatmadın mı? <laughs> Aslanım benim. Koçum! <laughs> Aslanım benim, aslanım! Nasıl? Hoşuna gitti mi?
Gitti amca.
Gider tabii. Erkek adamsın, benim de aslanımsın. Bak üstünde ne yazıyor? Aslan yeğenime. Gördün mü? Baran, sen benim yeğenim değil, oğlumsun. Bilin değil mi? İnsanı en çok sevdiği yaralar derler ya. Saati sattığını duyunca maddiyatını düşündüysem şerefsizim. O gün de dedim ya, pul kadar değeri yok gözümde. Satmışsın, parasını yemişsin, helali hoş olsun. Yarasın aslanım. Ama keşke diyeydim be. Esirger miydim ha? Neye esirgedim ben şimdiye kadar senden ha? Kalk dedin et, kok dedin su. Elimden geldiğince tabii.
Biliyorum amca.
Anana silahı gösterme he mi?
Tamam amca, merak etme sen.
Barıştık mı? Aslanımsın ulan, aslanım, anladın mı? Bunu hiç kimse değiştiremez. Duydun mu?
Haydi fabrikaya gidelim. İş güç bekler. Eve mi bırakayım seni?
Yok amca, ben çarşıda falan inerim. Biraz yürüyeyim, iyi gelir.
Yürü koçum yürü. Yürü de Halfeti boy pos endam görsün be. Yalan mı? Haydi. Sibel'le yattın mı? Sen benim yeğenim değil, oğlumsun. Bilin değil mi?
Emine, Asım öğretmeniyle tanıştıralım.
Ne öğretmeni? Ne dersi? Yine nereye çomak sokayım ha?
Kendal!
Melek, bir kahve yap bana. Ana, yine ne altlar karıştırırlar bunlar. Bak, kanı beynime sıçratmasınlar ha.
Kendal, sen merak etme. Bu evde henüz senden daha büyük halt karıştıracak kimse yok.